Bugün iki maçımız vardı. Yarı finale kalmıştık. İki maçımızı da galibiyetle sonuçlandırdık. İlk olarak çok zor bir süreçten geçiyoruz. Bu tarz etkinlikler de bize yara bandı gibi geliyor. Bu tarz eğlenceli organizasyonlar olduğu için de Gençlik Oyunları'na çok teşekkür ediyorum.
Gençlik Oyunları'nın düzenlediği paintball turnuvasına katıldık. Ee, Gerçekten çok eğlenceli bir organizasyondu. Ee, Bunun için Başakşehir Belediyesi'ne ayrıyetten çok teşekkür ediyoruz. Ee, Gerçekten sonuna kadar bizimle ilgilendiler. Ee, Burada çalışanlar herkes e, güler yüzlü, çok iyiler, çok iyi karşılandık.